Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalınıza hoş geldiniz. Bu videoda Mobile Legends oyunu ile ilgili çok önemli bilgileri sizlerle paylaşacağım. Gecenin saat üçü, hastayım, yorgunum, o nedenle sesim tuhaf gelebilir. Kusura bakmayın lütfen ve sizlerden like ve yorum istemeyeceğim. Zaten videoyu izledikten sonra like ve yorum hak ettiğine karar vereceksiniz. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Change kahramanının Lunar Fest kostümü bu ayın on sekizinde orijinal sunuculara gelecek. Ocak ayının on sekizinde ve altı yüz yirmi dokuz elmasa filan bu kostümü alabileceğiz. Burada sizlere vereceğim güzel haber, diğer Lunar Fest kostümleri de market alanında satışa sunulacak. Büyük ihtimalle onlarda indirim olacaktır. Bu indirimden faydalanarak kostümleri alabilirsiniz. Ayrıca oyunumuzun etkinlik alanında görevleri tamamlayarak toplamış olduğumuz parçalarla birlikte takas yapıp emojiler de elde edebileceğiz ücretsiz bir şekilde. Bunları sakın unutmayın. Lunar Fest etkinliği bu şekilde olacak oyunumuzda. Change kahramanının Lunar Fest kostümünün görselleri de paylaşıldı. İzlemeyen arkadaşlar için şimdi onları izleyelim. Sıradaki haberim ise Wanwan kahramanına gelecek olan Revamp'la ilgili, görüntüsüyle ilgili değişiklik yapılıyor arkadaşlar. Sol tarafta eski halini, sağ tarafta Wanwan kahramanının yeni halini görüyorsunuz. Ve Wanwan kahramanının yeni halde iki farklı renk tonlarında bu şekilde olacak. Kadita ve Brody severlere hayırlı olsun diyebiliriz arkadaşlar. Kadita kahramanı için altta görmüş olduğunuz anket var arkadaşlar. M P L kostümü için iki kostümden birisi Kadita kahramanına M P L kostümü olarak gelecek. Sizce hangisi gelmeli? Lütfen yorumda belirtin. Brody'ninki zaten sabitlenmişti. Şimdi bana ne zaman geleceğini soracaksınız. O yüzden sizlere şöyle bir cevap vermek istiyorum. M P L kostümleri Ağustos iki bin yirmi bir yılında Van Van'a gelmişti. Daha sonra Şubat iki bin yirmi ikide Matilda'ya, daha sonrasında Ağustos iki bin yirmi ikide Cavit kahramanına gelmişti en son ve yeni gelecek olan M P L kostümleri Brody ve Kadita'ya gelecek arkadaşlar. Şubat iki bin yirmi üçte Brody'ninkini alacağız. Ağustos iki bin yirmi üçte de Kadita'nınkini alacağız. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Florian kahramanının bu kostümünün görsellerini önceki videolarımda sizlere paylaşmıştım ve detaylar çıktıkça bilgi vereceğimi söylemiştim. Florian kahramanının bu kostümü Şubat ya da Mart ayı içerisinde kesinlikle oyunumuzda olacak. Kostümün türü elitti ama bununla ilgili Mobile Legends oyunu bir değişiklik yaptı. Elit ya da spesyal. Spesyal olarak gelme ihtimali de var. Kostümü hangi yollarla alacağımızla ilgili herhangi bir gelişme yok arkadaşlar.
Elmas iadesi şeklinde de alabiliriz. Farklı bir etkinlikle bedava da alabiliriz. Direkt elmasla alma ihtimalimiz de olabilir. Kostümü alış şeklimiz kesinleştiğinde diğer videolarda bilgisini vereceğim. Sıradaki haberim yeni yıldız üyelik sistemi ile alakalı olacak. Yeni yıldız üyelik sisteminin kill bildirimi, üste ışınlanması, izi vesaire her şeyi detaylıca izleyelim.
Legendary! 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 Legendary!
Arkadaşlar oyunumuza yeni bir etkinlik gelecek. O etkinliğin görseli bu şekilde olacak. Etkinlikle ilgili detaylara henüz ulaşamadım. Ulaşır ulaşmaz bilgisini sizlere vereceğim. iki bin yirmi üç yılının yaz kostümü Faramis kahramanına gelecek arkadaşlar. Bu kostümü yaz aylarına doğru alacağız. Arkadaşlar Mobile Legends oyunu Bruno'da ne istiyor bilmiyorum. Yani daha yakın zamanda yenilenmişti ama bir yenileme daha var. Üst tarafta Mobile Legends oyununun Bruno'yu getireceği hali görüyorsunuz. Alt tarafta onun da en son yenilenmiş halini görüyorsunuz. Hatta şu görselde daha iyi görürsünüz. Eski hali bu şekilde, yeni hali bu şekilde olacak Bruno'nun. Bruno severlerin bilgisi olsun. Sıradaki haberim yıldız üyelikle alakalı. Biliyorsunuz bu ay Ayman'ınki gelmişti. Önümüzdeki ay Şubat ayında Saber'ınki gelecek. Mart ayında Valentina'nınki, Nisan ayında Thamuz'un yıldız üyelik kostümü gelecek. Biliyorsunuz Thamuz kahramanı ile ilgili böyle bir kostüm anketi vardı ve bu anketin kazananı ekranda görmüş olduğunuz Thamuz kostümü oldu. Bu kostüm oyunumuza yıldız üyelik kostümü olarak Nisan ayında gelecek. İlerleyen süreçlerde daha detaylı bilgiler ve görseller olacaktır. Konuyla ilgili sizlere bilgi veriyor olacağım. Bu haber belki sizleri üzecektir. Biliyorsunuz Mobile Legends oyunu kolektör kostümlerini getirirken çok önceden biz bu görsellere görüyorduk. Eğer göremiyorsak sıkıntı var demektir. Şubat ayının kolektör kostümüyle ilgili herhangi bir detaya ulaşamadık arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum. Şubat ayında kolektör kostümü gelmeyebilir. Bilginiz olsun. Şubat'ın on sekizinde Jujutsu Kaisen etkinliği gelecek. Sevgililer Günü etkinliği falan var. Belki de bu yüzden Mobile Legends oyunu kolektör kostümü getirmeyebilir. Bakın altını çiziyorum.
Getirmeyebilir. Yani gelirse de lan hani gelmeyecekti şerefsiz, niye bize yanlış bilgi veriyorsun falan demeyin arkadaşlar. Yani beni ve kanalımı az çok biliyorsunuz. Olasılık olan bir şeyi bile sırf haberiniz olsun diye sizlerle paylaşıyorum. Zaten bunu da söylüyorum, olasılık olduğunu, bir duyum olduğunu ya da yüzde yüz gerçek olduğunu. Bunun bilgisini veriyorum. Sıradaki haberim Nathan kahramanı ile ilgili olacak. Nathan kolektör kostümü Mart ayında gelecek. Nathan severlere hayırlı olsun. Mobile Legends oyunu Arlott kahramanının hangi tarihte geleceğini bizlere duyurdu bu görselle birlikte. on dört Şubat'ta kahramanımız orijinal sunucularda olacak. on dört Şubat Sevgililer Günü'ne denk geldiği için bu kahramanı daha uyguna ya da bedava ya da etkinlikle alabiliriz. Detaylar çıktıkça sizlerle paylaşacağım. Ayrıca bu resimde bizlere Mobile Legends oyunu bir detay daha verdi. Orada yatan kim? Yoksa oyunumuza yeni bir kahraman mı gelecek? Bununla ilgili de detayları ilerleyen günlerde sizlere vereceğim. Yeni amblem sisteminin ne zaman geleceği ile ilgili birçok kişi bana soru soruyordu. Amblem sistemi ile ilgili herhangi bir gelişme yok. Mobile Legends oyunu ciddi bir bakım yapmak için amblem sistemini hem test sunucularından hem de orijinal sunuculardan kaldırdı. Bunu zaten biliyorsunuz. Amblem sisteminin düzeltme işlemi hala devam ediyor. iki bin yirmi üç yılı içinde büyük ihtimalle gelecektir. Bu konuyu araştırıyorum. İlerleyen süreçlerde detaylar çıktıkça muhakkak sizinle paylaşacağım. Sıradaki haberim ise Zodyak kostümlerin revampı ile alakalı. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Mobile Legends oyunu neredeyse bütün oyuncuların posta kutusuna Minotaur kahramanının Zodyak kostümünün yenilenmesiyle alakalı bir anket getirdi. O ankette Minotaur'un neleri değişsin filan diye bizlere sormuşlardı. Şimdi bunlara Karina ve Selena eklendi. Karina ve Selena'nın da Zodyak kostümleri yenilenecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten bu yıl içerisinde Mobile Legends oyunu bütün Zodyak kostümleri yenileyip bizlere yeni Zodyak serisini getirecek. O seriyi de zaten geçtiğimiz videolarda sizlerle paylaşmıştım. Hazır konumuz Zodyaklardan açılmışken Aurora Zodyak kostümünün hem giriş animasyonunu hem de savaş alanı ulti skill efektlerini inceleyelim.
Stars guide me to him. Ice magic in my absence. Explode! Freeze! Freeze! Blessing of the North! Ice magic in my absence. Freeze!
Blessing of the North!
Sıradaki haberim Star Wars kostümleriyle ilgili olacak ama kesin Mobile Legends tarafından açıklanan bir haber değil. Yukarıdaki görseli daha önceki videolarımda da paylaşmıştım ve bu görselde Balmond, Argus, C Y C, Mia ve Eudora kahramanlarını görüyorsunuz. Burada kostümlerin bir team kostümü olarak gelme ihtimalinden bahsetmiştim ama form sitelerinde bu kostümlerin Star Wars kostümü olarak geleceğiyle ilgili bilgi var. Baktığımız zaman Argus ve C Y C zaten iki bin yirmi bir yılında gelmişti. İkisini bir almıştık. iki bin yirmi üç yılında Mia ve Eudora Star Wars kostümleri oyunumuza gelebilir. İki kostüm birden alacağımız etkinlik. Tıpkı Argus ve C Y C'yi aldığımız gibi. Bu konuyu araştıracağım. Dediğim gibi Mobile Legends tarafından resmi açıklanan bir kaynak değil. İlerleyen süreçlerde yeni Star Wars kostümleriyle ilgili detaylar çıkacaktır. Bunun bilgisini de sizlere veririm ama Mia ve Eudora'ya Star Wars kostümü gelme olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Hero kostümleriyle ilgili bir duyum aldım. Onu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Mobile Legends oyunu bundan sonraki süreçte Hero kostümlerinin oyuna gelme olayını anketle belirleyebilir. Yani bizlere bir anket sunulacak. Hangi Hero kostümünün tekrar etkinliği gelsin. Bu anketin sonucuna göre Mobile Legends oyunu o Hero kostümünü tekrar etkinlikle birlikte oyunumuza getirecek. Hero kostümleriyle ilgili geçmiş videolarda paylaşmış olduğum bir haberi de sizlerle paylaşmak istiyorum. O haberde şöyle bir cümle kurmuştum. Mobile Legends oyunu Hero etkinliği getirecek. All Hero, yani bütün hero'ların tek bir etkinlikte toplandığı bir etkinlik getirecek. Çevirmeler yapacaksınız. O çevirmelerde bin beş yüz puan ulaştığınızda bu beş hero kostümünden birini seçip alabileceksiniz. Olay bu şekilde olacak arkadaşlar. Anlatmış olduğum bu durumla ilgili henüz bir açıklama vesaire yok ama bunları da takip ediyorum. İlerleyen videolarda bunların bilgisini de sizlere vereceğim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım kanalınızın sizlere sunmuş olduğu bu bilgilerden hoşnut kalmışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olup kanalınızı yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.